Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Ben buldum.
Gidelim hemen dalak o zaman.
Silahınız var mı? Bende silah yok.
I need a backpack.
Adam var yanımda, bot herhalde. Esnaf gel al. Öldü.
Oğlum botta çanta.
Kardeşimin silahı yok.
Enemies ahead.
Çok mu yakın bot?
Yanımda. Kadar yok.
Geldim. Ses duyuyorum.
Çıkıyor da. Burada. İkinci silahın ne? SKS mi? SKS'yi bana atar mı?
Lan bu bot ne böyle?
Birini baydım.
Halil abi can basıyorum. Onu alırız.
Nerede işaretlesene? Kayanın arkasında mı?
Ağacın arkası.
Halim. Zaten.
Halil abi. Dal.
Hı. Bitti herhalde lan.
Ya adam var, he adam var. Adam karşıda.
Watch out. Watch out.
Burada. Ha, canı yok, canı yok. Tabii sen raşla. Canı yok, hiç yok. Canı yok, soldan açı alırsın.
Oğlum var ya bu adam beni bitirse kötü olur.
Geliyorum.
Nerede adam?
Şu arada.
Marked a location. Watch out.
Aa leş çalacağım bir dakika.
Hadi bunu al da gidelim, bak sağda botlar var.
Bu adam sesi geliyor mu?
Kaçmış falan. Can basıyordu.
Burada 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 gel.
Beni direkt daha karşıda karşıda.
Watch
Mavi
Gel gel gel
out.
evde.
yanımda yanımda yanımda.
Evde başka birisi de var.
Bu değil mi, emin misiniz?
Aa bu evde de var. Bu evde de adam var. Burada.
Watch out.
Burada burada.
Bu adam, bu adam gerçek bu adam.
Beni düşüren.
Halil abi direkt alın.
O da gerçek.
Çıktım lan.
Bak.
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Bence bu diğeri bot değildi. Üstte adam olabilir mi şu an?
Yo ben gelirken baktım yok.
Ses kimden geliyor?
Ben de.
Ben de.
Ben bu sesleri karıştırıyorum herhalde ya. Hala abi 6x var.
Sıkan vardı buradan vardı. Gel buradan sıkan vardı.
Tamam.
6x, 6x.
Esat 2. Bastı. Bence Esat abi ne yapar biliyor musun?
Marked a location.
Bu tepeye al.
Şu kim lan?
Tepeye her zaman.
Ha.
Soldan adamlar çıkıyor.
Nereden?
Adam, ha, bot var burada.
Botlar ne? Şaka abi yana.
Oo.
Marked a location.
Bu adamlar da keskin nişancı olsa güzel olurdu ya.
6x isteyene atayım.
Tepede.
6x 3x de çekemiyorum.
Adam tepede.
Onu mu aldın?
Tepeye aldın mı?
Tepedeki mi? Yok, tepedeki almadım.
Tepeyi değil. Ben
Tepedeki sprey atıyor.
tepedeki nerede?
Büyük, büyük tepenin arkasına geçti.
Altta, tepenin altında. AVM'si var sanki birisinin, değil mi? AVM'si.
M24'ü var sanki.
M4 tek atar.
Adam var ya çok hızlı. 3 kişi var orada. En az 2. Yapabilir.
Oraya dalarsak oğlum çok kötü olur ya. Alan vermesi.
Kafayı çıkarttım tek yer.
Marked a location.
Arkasındalar ha.
Marked a location. Marked a location.
Aynı görüyordum, beni gördüler. Çıktılar.
Ya var ya ben sıkarken niye kasıyor oyun?
Dürbününüz var, dürbününüz silahınız var mı?
Arkamda drop düşmüş. Ben drop'a bakayım mı?
Al da şey hesap çatışıyorlar ha, gidelim.
Fatih bana gelsene.
<clears throat>
Hemen gel şu AVM falan çıkarsa.
Yanındayım ya.
Direkt alayım.
Alan bizde, biz niye gidiyoruz ki? Onlar gelecek.
Adam oradan bakıyor.
Biz burada bekleriz.
Adam oradan bakıyor.
Bana atıyor. Ne görüyorsun sen?
Adam açılıyor sola valla.
Vallahi mı?
Açıldı. Açıldı.
Ona gösterirsek öbürü sıkacak.
Kayada. Kayada.
Şu mu?
Bomba attı.
Marked a location. Watch out!
Bombayı.
O bir kişi daha var.
Ağaçta.
Hala varsa nerede? Ben önde adamı sıkıştırmış olabilirim.
3 kişiler. 3 kişiler 3. Değil yani.
Oha oha.
Şu öndeki kaya.
Kişiler.
Öndeki kayaya oynuyor.
Watch out!
Ona koşarken birisini daha alır.
Bir dakika.
En ön kaya mı?
Ben arkayı vurdum arkadakini. Arka kayanın da orada var. Büyük kaya.
Lan Fatih oğlum dikkatli gel.
Sis attı. Arka çıkacak, arka çıkacak.
Ben
Şurada var tam.
Marked a location. Marked a location.
burada.
Sis atıyor. Yok mu keskin nişancı?
Watch out! Marked a location.
Tamam.
Burada da.
Kit bitti bende. Kim kim aldı?
Birisi en soldan açıldı açıldı. Açıldı bir şey değil mi? Kulübenin orada.
Bunlar bizi zorlayacak.
Esnaf 556 fazla var mı? 556 fazladan var mı?
Yavşağa bak ya.
Dediğim gibi soldan aç.
Neredesin?
Sola gel. Heh, burada dur.
Hı. Benim şeyim yok, kitim yok.
Ki 5 altı mı? Oğlum çok az var lan.
Kit.
Hala abi bende kit dolu.
Ne kit var da 556 hiç yok.
Ben seni koruyorum.
Yakın oynamaya çalış.
Koruyorum ama adam görmüyorum ki.
Soldan açılıyorlar.
Tamam. Ben burada 556 aldım bir sürü.
Al onu işte.
Oğlum.
Arka geldi, arka geldi.
O soldan açılıyor. Ya. Hele.
Hala bayıldı mı o?
Tamam, arkayı baydım.
Fatih çok açsın. Fatih gel.
He, bayıldım.
Ağaç arkası mı? Durayım. Ağaç arkası iyi bence, görmüyorlar.
Fatih geri gel geri gel geri gel.
Gelemem, canım çok hızlı gidiyor. Tek atsalar öldüm. Bana koşabilir mi?
Lan.
Oğlum. Öldüm. Öldüm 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 öldüm. Arkaya gelemezdim ki.
Bunlar çıktı. Bu kaya ne oldu bilmiyorum artık.
Aa gördün mü, gördüm bak.
Gelmiş ya. Çok güzel.
Bitir onu, bitir onu, bitir onu. Helal.
İki kişi kaldılar herhalde onlar. Yo, bir kişi kalmış.
Bir kişi. Esat istersen onları oyna, beni boş.
Hadi gel.
Bir baygın var.
Ben açıktasın, çok açıktasın.
Öldü öldü öldü.
Adam soldan açıldı. Helal.
Oha, birinci olduk.